Uluslararası ilişkiler teorileri şöyle denir genelde, işte uluslararası ilişkiler teorileri iç siyasete çok fazla önem vermez. Hep işte sistemik, değil mi, bir analiz üzerinden giderler. Aslında bunu söyleyen neorealizm daha çok. Anlatabiliyor muyum? Yani belki neoliberalizm de işte sistemin anarşik yapısına dem vurur. Ama işte devletler arasındaki farklılıklar, mesela rejim farklılığına önem verir. İşte liberal rejimler, demokrasi ve demokrasi olmayanlar. Şimdi bu aslında sistemsel olmayan bir yaklaşımdır. Yani iç siyasetin niteliğiyle alakalı bir devletlerin dış politikalarındaki farklılaşmaya aslında göz kırpar. Yani onu söyler. Bu anlamda yani en başından söyleyeyim, ben tamamen iç dış siyasetin birbirleriyle tam olarak uyumlu, daha doğrusu birbirine çok etkilediğini düşünüyorum. İşte bununla alakalı çok literatür de var. Yani teorilerin dışında işte mesela Diversionary Theory of War var. Ondan sonra Rally Around the Flag sendromu var. Yani iç siyasette kriz yaşadığınızda toplumun dikkatini dışa yönlendirmek için hemen bir savaş açarsınız ya da bir tehdit edersiniz karşı tarafı. Yani dış siyasete yönlendirirsiniz halkı. İç siyasette bir sıkıntı yaşamıyor. Türkiye'de de örnekleri var tarihte falan. <clears throat> Yani bunlar doğrudan IR teorilerinin konusu değil. Çünkü onlar daha büyük siyasete bakarlar. İşte uluslararası ilişkilerin temel doğasına bakarlar ama uluslararası ilişkiler literatüründe bu çok tartışılan bir konu ve yazılan çizilen bir konu. Yani iç siyasetin dış siyasete ya da iç dinamiklerin dış politika etkisi çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Dış politik analiz de aslında birçoğu zaman bundan bahsediyor. Bireysel seviyede de olsun, devlet seviyesinde de olsun hep bu çalışmalar var. İşte kamuoyunun etkisi gibi. Ama uluslararası ilişkiler teorilerine baktığımızda biraz daha farklı bir ne derler, odak var. İşte neorealizm dediğimiz yani her uluslararası ilişkiler öğrencilerinin bir gün karşısına çıkacak, hatta ilk gün karşısına çıkacak teori neorealizmdir ya da realizmdir, değil mi? Klasik realizm, neorealizm neyse. <clears throat> İşte özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında böyle o idealist yaklaşımlara karşı işte biz Milletler Cemiyeti'ni kurarsak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyaya barış getirebiliriz. İşte Harmony of Interest kavramı ile ortaya çıkmış yaklaşım. İşte bir örgüt çatısı altında toplumları, devletleri bir araya getirebiliriz falan. Ama günün sonunda istedikleri gibi olmuyor. Çünkü herkes o istedikleri kurallar silsilesine uymuyorlar. Kendileri gibi davranabiliyorlar. İşte üstüne üstlük 29 ekonomik buhranında geldiği zaman çok ekstrem political formation'lar, işte nazizm, faşizm gibi yaklaşımları da, daha doğrusu uygulamaları da görüyoruz ve İdealizm aslında çok fazla ekmek yedirmez o dönemde diyebilirim. Yani hem siyasetçilere hem de akademisyenlere. O yüzden işte o dönemin en önemli İngiliz tarihçilerinden E.H. Carr, işte Edward Hewlett Carr, onun işte 20 Years Crisis kitabında bu anlatılıyor. İşte wishful thinking içindeler. İşte idealist siyasetçilerin getirdiği nokta. Bundan sonra ne yapmalıyız? Realist olmalıyız. Olaylara gerçekçi yaklaşmalıyız, değil mi? Yani biz olması gerekeni değil, işte içimizde kalbimizden geçen şeyler değil. Tamamen karşımızda ne var? Abi Naziler var, Hitler var. Ona karşı ne yapacaksın? Yani birazcık kusura bakmayın amiyane tabirle ağzına ağzına vuracaksın yani. Hani. Şimdi realistlerin, şimdi imaj bu. Tamam mı? Yani belki realistler bunu demek istemiyor. Ama diyorlar ki böyle bir sistem var. Yani sen ne zaman iç siyaset falan desen bu sefer işte realistler şey diyor, Nazileri unutma. Bu neden kaynaklanıyor peki? Neden Naziler var? Neden Dünya Savaşı ortaya çıktı? İşte o zaman diyorlar ki sistemde bir sıkıntı var. İsmi anarşi. Devlet, dünya devleti yok. O yüzden diğer aktörlerin ne yapması gerektiğine kimse karar veremiyor. Bir yaptırım mekanizması yok. Değil mi? Kurallara uymayan birisi olduğu zaman onu nasıl ne derler, yaptırım uygulayacaksınız? Ona kurallara uymaya nasıl zorlayacaksınız? Uluslararası sistemde bunu yapamıyorsunuz. İşte devlet içerisinde yaparsınız, değil mi? İşte yaptırım mekanizmalarınız vardır, kolluk kuvvetleriniz vardır. Efendime söyleyeyim, yargı sistemi vardır. Ama aynı şeyi siz uluslararası sisteme uyguladığınızda yemiyor. Çünkü bir dünya devleti yok amiyane tabiriyle. Şimdi bunun realizm, uluslararası ilişkiler teorilerinin böyle bir hani ne derler ilk kurucusu gibi karşımıza çıkıyor. Çünkü idealizm bir teorik yaklaşım gibi değil. Aslında bir siyasi pratik diyebiliriz. Buna karşı uluslararası işte siyasetin akademik düzlemde gelişmesi Amerika'da realist yazarların başlamasıyla, yani ortaya çıkmasıyla ve yazdıkları kitaplarla, makalelerle ortaya çıkıyor. Mesela işte Hans Morgenthau ya da John Hurst, işte Security Dilemma kavramını ilk kullanan kişidir John Hurst. Okumadıysanız makaleleri tavsiye ederim. Bunlar diyorlar ki the human nature is evil, değil mi? İnsan doğası şeytanidir. Güvenemezsin. Hans Morgenthau'nun ailesi, işte büyük annesi, babası yanlış hatırlamıyorsam, toplama kamplarında ölmüşler. Adam bunu görmüş hayatı boyunca. O zaman algısı ona göre şekillenmiş, değil mi? O yüzden diyor ki insanoğlu tamahkardır. Yüzüklerin Efendisi replik oldu ama yani güvenemeyiz bu insanlara. O yüzden mutlaka kendi askeri gücümüze, kendi hard power'ımıza güvenmemiz lazım.
Klasik realizm diye bunu söylüyoruz ve klasik realistler her şeyin temelinde insan doğası yattığını söyler ve bütün uluslararası ilişkiler bu şekilde koşullandırır, şekillendirilir. Buna baktığımızda aslında bayağı bir iç siyasetin dış siyasete etkisini görüyoruz, değil mi? Aslında klasik realistler sistemci değildirler. İç dinamiklerin, işte bireysel ve devletsel dinamiklerin daha fazla ön planda olduğunu söylerler. Öyle başlarlar. Tabii 1960'larda itibaren bir Kenneth Waltz faktörü var. İşte Kenneth Waltz'ta da ilk kitabı daha 3 açıklayıcı unsuru neredeyse eşit alsa da özellikle 1979'da yazdığı, hani çoğumuzun bildiği işte Theory of International Politics diye yanlış hatırlamıyorsam kitabı da artık tamamen sistemik bir analize odaklanır. Ve der ki, yani çünkü ya insanoğlu işte şeytanidir, işte bu yüzden uluslararası ilişkilerin doğası anarşiktir demek çok bilimsel gelmiyor. Ve 1970'li yıllarda ikinci debate'tir bu. Second IR Theory debate'tir. İşte behavioralism versus interpretivism, yani daha metodolojik bir tartışma vardı realistler arasında. Tamam, İkinci Dünya Savaşı'nı kazandık. Hepimiz realistiz, güzel. Ama aramızda anlaşamadığımız bir şey var. Bu nedir? O da acaba metodolojik olarak, yani epistemolojik olarak biz bilgiye işte pozitivist olarak yaklaşabilir miyiz? İşte objektif bir realite olarak alabilir miyiz onu? Yoksa daha interpretivist, daha tarihi temellendirmeler, yöntemler üzerinden mi bilgiye ulaşabiliriz? İşte bu metot kavramı üzerinde tartışmalarda en sonunda Behavioral School kazanıyor ve işte realistler sayısalcı oluyor gibisinden amiyane tabirle ve bundan sonra diyorlar ki tabii insan doğası üzerinden biz bir temellendirme, genelleme yapamayız, bilimsel değil. O yüzden biz anarşik sistem üzerinden sistemik bir tartışma kurarsak ondan sonraki diğer seviyeler birazcık daha kadük kalır. Çünkü sistemi sen açıklıyorsan en genel, en temel sorunu açıklamış oluyorsun. Alttakileri açıklamak daha kolay olur. Şeyinden, mantığından yola çıkıyorlar ve işte evet, uluslararası ilişkilerin teorik yaklaşımı sistemiktir argümanı bununla geliyor. Ama bundan sonra işte defansif ve ofansif farklılıklar oluyor. Tabii ki realistler, neorealist olsalar bile, sistemci olsalar bile anlaşamıyorlar birbirleriyle diyeyim. Mesela John Mearsheimer'la Kenneth Waltz şeyde ben ISA'de tabii Kenneth Waltz vefat etti. Daha sonra John Mearsheimer anlatıyor. ISA Baltimore 2017'de bir konuşmasına denk gelmiştim. Böyle yıllarca sürekli tartışmışlar, yemişler birbirlerini. Hani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar şeyine dönmüş. <clears throat> Çünkü Kenneth Waltz tamamen bu anarşik sistemde devletlerin tek yapması gereken şey hayatta kalmaktır. Nasıl hayatta kalırız? Savunma harcamalarımızı artırarak, yani kendimizi sağlama alarak bunu yaparız. Başkalarının bize saldırmasını engellemek için yaparız. Anlatabiliyor muyum? Sen ama yeteri kadar proportionate bir armament lazım. Çünkü çok fazla silahlanırsan tehdit hale gelirsin. En güçlü olursan tehdit hale gelirsin. İşte 11 Eylül saldırılarını o şekilde açıklar Kenneth Waltz. Yani tek kutuplu dünya haline gelince bütün sorunların temeli Amerika olarak göründü. Bir tane tek süper güç o var. Halbuki 1968 makalesinde vardır Stability of Bipolar System diye. Orada iki kutuplu dünya sisteminin ne kadar stabil olduğunu söyler. Çünkü birbirlerine paslayabilirler. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde sıcak savaşı engelleyebilirler. Ama tek kutuplu olduğu zaman bu istenmeyen bir şeydir defansiflere göre. Çünkü maksat hayatta kalmak, hegemonya kurmak değildir. Ama <clears throat> John Mearsheimer'a göre, yani ofansif realistlere göre de bu öyle değil. Yani Fatih Terim taktiği diyorum ben buna. En iyi savunma saldırıdır, değil mi arkadaşlar? O yüzden bütün forvetleri yardırıyorsun ve en güçlü sen olmaya çalışıyorsun. Yani global hegemon olamıyorsan bölgenin hegemonu olmaya çalışacaksın. O yüzden de unipolarity'ye, en azından kendi bölgende unipolarity, en güçlü olmaya şey yapar. Tabii bu tarz tartışmalarda artık gördüğünüz üzere iç siyasetin kademeli olarak böyle arka plana itildiğini ve yokmuş gibi davranıldığını görüyoruz bir yerden sonra. İşte çok uzattım, kusura bakmayın. Hani ben biraz derste gibi hissettim kendimi. Ama liberallere baktığımızda onlar da özellikle 70'li yıllarda işte Oil Shock Crisis vardır 1973'te. Onunla birlikte şeyi bulurlar onlar da. Ya işte hard power, sert güç, askeri güç tek başına açıklayıcı değil. İşte uluslararası ilişkiler okumasını sadece büyük güçler üzerinden yapamayız. Başka aktörler de var. İşte 1973 petrol krizi bize bunu gösteriyor. Üçüncü dünya ülkesi olarak gördüğümüz, belki de aşağıladığımız devletlerin petrolüne muhtaç kaldık arkadaşım. O yüzden demek ki sadece büyük güçler, sadece Batı, sadece askeri güç uluslararası ilişkileri açıklamıyor. Başka faktörler de var. İşte bunun üzerinden bir liberalizm kurgusu, sonra işte yumuşak güç kurgusu falan onun üzerine inşa ederek gidiyor. Burada rejim tipi önemli. Burada kamuoyu önemli. Kamuoyu baskısı mesela çok tartışılıyor. İşte Complex Interdependence kavramı vardır Joseph Nye ile Robert Keohane'in. 1900, yanlış hatırlamıyorsam işte 87-88'de, yanlış hatırlıyor olabilirim, makaleleri vardır. Çok kült bir makale. Orada mesela işte kamuoyunun baskısından bahseder. Çünkü sen liberal demokrat bir rejimsen kamuoyunun baskısını yokmuş gibi göremezsin. Sadece kamuoyu da değil, devletin o yönetim şekli, işte kompozisyonu, işte kabine, belki coalition government var. Hepsinin dış politikaya, uluslararası ilişkilerde devletlerin reflekslerine adım atma ya da karar verme süreçlerine etkisi olduklarını söylerler. <clears throat> 80'li yıllardan itibaren de daha eleştirel teoriler karşımıza çıkıyor. Tabii eleştirel teorilerde şey biraz yani iç siyaset, dış siyaset falan kavramları çok fazla tartışıldığına inanmıyorum. Yani onların, çünkü şöyle bir durum var. Eğer Robert Cox'u okuduysanız 81 makalesini, kendi eleştirel teorinin hani önemli isimlerinden neo-Marksist diye düşünebileceğimiz, daha doğrusu neo-Marksist değil de Marksizm'den temellendiren argümanlı bir yazardı. O realizm, işte liberalizm gibi bu ana mainstream teori dediğimiz kavramları der ki bunlar sorun çözmeye meyilli teoriler, problem solving teorilerdir bunlar. Bunların amacı üzümü yemek değil, bağcıyı dövmek yani öyle bir şey. <clears throat> Yani kendi kafalarına göre bir sistem kuruyorlar. Bir uluslararası ilişkiler tasavvuru var ve onu sorgulamaya gereği hissetmiyorlar çünkü onu onlar inşa ettiler. İnşacılar da hani der ki objektif realite değil, o senin kendi inşa ettiğin, kendi algılarına göre şekillendiğin bir uluslararası ilişkilerdir. O zaman değiştirebilirsin o kavramı der. Çünkü senin algınla şekillenir. Robert Cox da der ki sadece bu da değil, bunun dışında kendileri bir sistem inşa eder ve o sistemin dönmesini sağlarlar çünkü ondan kâr ederler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bir sıkıntı olduğunda işte onun sorunlarını çözerler. İşte problem solving theory der. Halbuki ihtiyacımız olan şey eleştirel bir yaklaşımdır. Kendi inşa etmediği, hatta var olan şeyi sorgulayan bir şey. Çünkü sosyal bilimlerde objektif realiteye inanmaz mesela post-pozitivist ontolojiye sahip olan yazarlar. Der ki bu tamamen çevrenizde gördüğünüz her şeyi sizin algılarınızla, kimliğinizle, çevrenizdeki yaşanmışlıkla, işte interaction'la falan şekillenen, belki de değişen şeylerdir. Sen bunu nasıl objektif realite olarak görebilirsin ki? İşte Soğuk Savaş bittikten sonra bu tartışmaların ön plana çıktığını görüyoruz. Ve artık uluslararası ilişkileri mekanik bir yaklaşımdan ayırmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bunların değişik tezahürleri var. İşte postkolonyalist yaklaşımlar var. Tabii ki bunlar 60'larda itibaren çok revaçta ama 80'lerden sonra çok daha sesleri duyulmaya başlanıyor. Daha önce uluslararası ilişkiler tamamen şey üzerine, hani mainstream realist liberal tartışması üzerineyken çok sesli hale geliyor diyebiliriz. Bunlarla ilgili